Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün borsada oldukça sık karşılaşılan ancak özellikle yeni yatırımcıların kafasını karıştıran T1 ve T2 kavramlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Daha önce bazı videolarımda buna değindiğim oldu ama buna özel bir video çekmek istedim. Çünkü bununla ilgili çok sorun yaşandığını duyuyorum. Sorular geliyor. Mesela hissesini satıyor ama bakıyor para hesabında değil, parasını çekemiyor. İşte bunun sebebi olan T1 T2 hakkında özellikle bir video çekmek istedim. Bu videoda T1 ve T2'nin ne olduğunu, nasıl işlediğini ve yatırımcılar için ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle T1 ve T2 nedir buna değinelim. Borsada işlem yaptığınızda aldığınız ve sattığınız hisse senetlerinin takası, yani el değiştirmesi hemen gerçekleşmiyor arkadaşlar. İşte bu sürece takas süresi deniyor. T1 işlem yaptığınız günün ardından gelen ilk iş günü, T2 ise ikinci iş günü anlamına gelir. Diyelim ki pazartesi günü hisse senedi aldınız. T1 salı gününe denk gelir. T2 ise çarşamba günüdür. Burada asıl dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar iş günü olması. Mesela T günü, yani işlem yaptığınız gün cuma günü ise T1 pazartesi, T2 salı gününe olacaktır. Cumartesi pazar iş günleri değildir çünkü. Diğer resmi tatiller ve iş günü sayılmayan günleri de bu şekilde hesaplamanız gerekir. Bu süreçte T1 günü sonunda hesabınızda gözüken para aslında tamamen kullanılabilir durumda değildir. Çünkü işleminiz henüz tam olarak sonuçlanmamıştır. T2'de ise artık paranız tamamen hesabınıza geçmiş olur ve dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Güvenlik amacıyla işlemler 2 gün bekletiliyor. Para da takas bankta bekliyor arkadaşlar, işin özeti. Bunu 6 Şubat depreminde yaşamıştık geçen sene. İşlemler iptal edildi. İptal edilince hisseler iade edildi. Paralar iade edildi. İşte böyle nadir de olsa gerçekleşen olaylarda tedbir amacıyla, güvenlik amacıyla böyle bir sistem uygulanıyor. Yakın zamanda Amerika'da bunu T1'e düşürdüler ama ülkemizde T2 olarak devam ediyor. Bu kavramlar özellikle likidite yönetimi açısından önemlidir arkadaşlar. Yani nakit yönetimi açısından. Eğer T1 ve T2 süreçlerini anlamazsanız yatırım yaparken zorluk yaşayabilirsiniz. Örneğin altın almak isterseniz ve hesabınızdaki paranın aslında kullanılabilir olmadığını fark ederseniz bu sizi zor duruma sokabilir. Videonun başında da söylediğim gibi hisseyi sattığınızda paranın hesabınızda görünmemesinden rahatsız olabilirsiniz. Bir sorun mu var acaba diye düşünebilirsiniz. Bir sorun yok arkadaşlar, ancak şöyle bir durum var. Hisseyi sattığınız zaman o parayla hemen hisse senedi alabilirsiniz. Başka bir hisse alabilirsiniz. Ama parayı alıp başka bir hesabınıza atamazsınız veya nakit olarak çekemezsiniz mesela veya altın, gümüş vesaire alamazsınız. Altın almak isterseniz tabii altın sertifikası alabilirsiniz. O da bir çeşit hisse senedi olduğu için.
O da tabii ayrı bir konu. Özellikle de halka arzlarda bu T1, T2 uygun, T1, T2 kullanılamaz kavramlarını çok gördük. Orada mesela talep toplama cuma günü bitiyorsa en geç çarşamba günü satmanız gerektiğini bilmeniz açısından T1, T2'yi bilmeniz çok önemli. Çünkü T1, T2 kullanılamaz olan bir halka arzı ise çarşamba günü satmanız gerekiyor ki 2 iş günü sonra, yani perşembe T1 olacak, cuma T2 olacak. T2 günü para hesabınızda olup onu alabilirsiniz. İşte bu anlamda arkadaşlar kendimizi geliştirirken borsanın buna benzer kavramlarını, sistemlerini iyi bilmemiz, anlamamız gerekiyor. Peki yatırımcılar T1 ve T2'yi nasıl en iyi şekilde yönetebilir? Öncelikle her zaman nakit akışınızı göz önünde bulundurun arkadaşlar. Hangi günlerde ne kadar likiditeye sahip olacağınızı bilmek stratejik hamleler yapmanızı sağlar. Ayrıca işlem yaparken T2 gününü beklemek yerine işlemlerinizi planlı bir şekilde yaparak gereksiz bekleme sürelerine kaçınabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse eğer salı günü bir paraya ihtiyacınız olacaksa ve bu ihtiyacınızdan dolayı hisse satacaksanız en geç cuma günü satmanız gerektiğini bilmelisiniz. Ya da şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Bu cuma günü 30 Ağustos resmi tatil oluyor Zafer Bayramı olduğu için. Salı günü paraya ihtiyacınız varsa bunun için hisse satacaksanız en geç perşembe günü satmanız gerekiyor. Cuma, cumartesi, pazar iş günü olmadığı için Perşembe T günü olacak, pazartesi T1, salı T2 olacak. Bu anlamda borsanın mantığını kavramamız gerekiyor arkadaşlar. İşleyişi her yönüyle bilmemiz gerekiyor ki zorluk yaşamayalım. Sonuç olarak T1 ve T2 borsada işlem yaparken bilinmesi gereken önemli kavramlardır. Bu kavramları iyi anlamak daha bilinçli ve stratejik yatırımlar yapmamıza yardımcı olacaktır. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve başkalarına da yardımcı olmak için paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese kazançlı yatırımlar dilerim. Görüşmek üzere.